Ya nerede kaldın? Ayakta bekle bekle ağaç oldum. Yoruldum.
Çok pardon. Beklettik kraliçe hazretlerini.
Ya son zamanlarda çok çabuk yoruluyorum. Hem burası benzin falan kokuyor.
Kıvırma, söyle. İstediğim arabayı alsaydın çoktan binip eve gitmiştim de. Yorulmamıştım de.
Ya daha neler canım? Arabada falan gözüm yok benim. Hem bizim arabamız var zaten. Beraber gidip geliyoruz işte. Hem yolda sohbet de ediyoruz. Değil mi kocacığım?
Gümüşüm var benim niye yok diye kıyameti koparmıştın ama.
İnan zerre kadar umurumda değil Berk. Hepsi boşmuş. Artık gerçek bir yaşama sebebim var. Bebeğimin dışında hiçbir şey umurumda değil.
Nihan Hanım'ın çocuğu iki kere sizden kaçırması işimizi çok kolaylaştırdı. Artık davayı kazanamamamız için geri çekmemiz gerekir.
Dava sonucu Nihan Hanım'ın hapsi söz konusu olmayacak değil mi?
Biz sadece velayeti istediğimizi söyleyeceğiz. Bütün yaptıklarına rağmen kaçırma konusunda şikayetçi değiliz diyeceğiz. Zaten tek celsede bu iş biter.
Çaresizdim Mehmet.
Oğlunuzla görüşmesi için sizden izin alması.
Bir çocuğun hem anneye hem babaya ihtiyacı vardır Mehmet. Nasıl senin onu benden almaya hakkın yoksa benim de onu senden almaya hakkım yoktu. Oğlum ikimizin arasında hayatı boyunca sürüklenecekti.
Neden Mehmet, neden bu kavga? Sonuçta ikinizin çocuğu.
Onu benden alma Mehmet.
Kimin haklı olduğunun bir önemi yok. Sadece önemli olan oğlunuz. Aranızda çekiştirip duruyorsunuz. Günah değil mi Mehmetcan'a? Seni yoracağım bütün gece ama başka çare yok, çalışmam şart. Sabahlamasam da gelini yetiştiremeyeceğim. Dur, dur.
Hiç önemli değil Gümüş Hanım. Mecbur kalmasaydınız böyle bir şey yapmazdınız biliyorum. Çok yorulursam şurada uyurum ben.
Ya Melek uyur uyumaz. Ver şunu. Sen de uyursun ama hiç uyuyacağı yok. Baksana cin gibi. Dur be. Bücür. Annene mesai mi yapacaksın sen ha? Sen iş bebeği mi oldun artık? Oh, mis kokulum, can yoldaşım benim. Oh. Ee, hadi git artık ablaya sen. Çok şımardı.
Gümüş'üm gidiyoruz canım hemen.
Nereye gidiyoruz hayatım? Çalışıyorum ben.
Canım bırak her şeyi, sevineceğim bir yere gidiyoruz.
Meleği ne yapacağız?
Onun da gelmesi lazım. Bu aile meselesi zaten. E hadi toparlanın, giydirin çocuğu.
Tamam canım. Ayşe paltosunu versene.
Baş başa güzel bir akşam yemeği yiyelim mi? Gerçi bugün her seferinde bana hayır dedin ama ben yine de soracağım.
Ya yorgunum. Hemen yiyip yatmak istiyorum Didem. Yani bence eve gidelim.
O da uyar.
Ha tabii. Sen evdekilere de kılsın. Ne çabuk unuttum. E şimdi onlarla aynı sofraya da oturmak istemezsin. Ne yapsam da evde yemesek diye kara kara düşünüyorsun.
E, fark etmez aşkım. Dürümcü, burgerci, ev ne olursa olsun. Sen yanımda ol yeter. Berk, değiştim ben. Benim artık kimseyle bir alıp veremediğim yok, inan bana.
Nihan bak.
Oğlum. Bebeğim benim. Canım. Gitmeden oğlumu bana getirdin. Sağ ol Mehmet.
Onu sana temelli getirdim Nihan. Mehmetcan sende kalabilir. Yalnız bir şartım var. Tekrar İstanbul'a döneceksiniz. Burada yaşayacaksınız.
Tabii ki buraya döneriz. Ben yeni bir iş bulurum.
Her şeyi unutalım. Oğlumuz için.
Canımı bağışlasan bu kadar mutlu olmazdım Mehmet. Oğlumu bana verdin. Şu anda yeniden dünyaya geldim. Hayat boyu mutlu ol Mehmet.
Sen harika bir babasın.
Aşkım benim, tek aşkım.
En kısa zamanda taşınacağız.
Canım yavrum.
Onlar sana emanet.
Çok şey yaşandı biliyorum. Ama bana güven. Mehmetcan'a da Nihan'a da gözüm gibi bakacağım.
Başka şansın yok zaten.